Amasya'da elma üreten Seyit Ahmet akşam televizyon izlerken bir tartışma programına denk gelir. Tartışmaya İstanbul'dan katılan profesör hadislere gerek olmadığını ifade etmiştir. İnsanların sadece Kur'an'ın mealini okuyarak İslam'ı kendi başlarına anlayabileceklerini söylemiştir. Ayrıca ibadetlerin bir kısmının Kur'an'da yazmadığı için yapmaya gerek olmadığı yönünde görüş belirterek konuşmasını sürdürmüştür. Bu konu hakkında detaylı bilgisi olmayan Seyit Ahmet, anlatılanları doğru kabul ederek elma bahçesindeki molalarda sadece meal okumaya başlamıştır. Meal dışındaki tüm kaynakları reddedip onunla ibadetlerini yapmaya karar vermiştir. Bu şekilde düşünen elma üreticisi Seyit Ahmet Bey'i yanlış yönlendiren profesöre hatırlatılması gereken ayet aşağıdakilerden hangisidir? Bu metinde profesör hadisleri inkar etmekte, onlara gerek olmadığını belirtmektedir. Ee, bu yüzden bu profesöre hatırlatılması gereken ayet Ahzab suresi yirmi birinci ayet, yani A şıkkıdır.